Bekle. Geri döndüm ve lan dokunmatik, tamam. Roblox'ta olan değişik oyunlara bakacağız ama bir yerde dokunmatik gitti. Evet, vibe oyunlarına bakacağız. Genellikle pembe ışık olur ve bir yerde şehir manzarasıyla dursun. Yani bunun bu kadar oyununu gördüm. Dedim ben de çekeyim ama çok fazla oyun var. Sıfır oynanıyor, hadi gidelim. Ben merak ettim aga, nasıl oyunlarmış. Neden insanlar oynuyor? Ya tabi oynamıyorlar. <coughs> Olan vay be, hoş geldiniz tabi AFK tabelası aynen hala oyun o kadar kişi oynuyor ki. Bu bakın dışarıda yağmur yağıyor. Gece manzarası pembe kısık bir ışık. Ağlama ses efekti. Oyun üzücü olmaya çalışıyor ama oyunda tabii ki üzücü hiçbir şey yok. Bu ne lan? Böyle saçma sapan şeyler. İşte ne diyor? Of hocam 37 bin dakika işte o kadar dakika oynayacak enayi var mıdır? Aa, yüz seçim VIP diyor. Böyle dans edemiyorum ki. Evet, dansım yok. Üstüm nasıl Manisa FK'sı? Diğer oyuna geçelim aga. Bu oyun böyle işte. Bir tane daha oyun buldum aga. Vibe Pool diye. Şimdi onu deneyeceğiz de. Ha, şehir manzarası neden full? Bir de pembe ışık hani. Pembe oyunda bug var. Havuz var. Havuzda yüzüyorsunuz mu? Aa, havuzda çok mantıklı. Bu nasıl bir şey oğlum? Kesin bu oyunda var ya her şey toolbox'tır. Man. Aa, öyle yeni şey eklenmiş. Bir şey yazmadan önce burada yazdığımızı gösteriyor, anladım. Oha. <laughs> Yani bu ne? Tövbe estağfurullah. Sırf bu oyuna özel avatar yapmalıydınız. Şimdi buraya gel. Oğlum bak. Ne yapıyorsun oraya manyak? Ben sap. Bu ne oğlum? Ya siz gerizekalı mısınız? Mal. O ben değil miyim lan? Oğlum ben ha, değilmiş. Evet, kendim nasıl olabilir? Burada neden deniz atı var? Ha, deniz anası bu, atı değil.
Bak mallara bak. O zaman yukarı çıkalım. Vay normal. Buraya nasıl girdiniz lan? Bu oyunu denemek için şey yaptığımda buraya girilmiyordu ama herhalde EP moddan indi. Nasıl lan? Belledim bir EP moddan indirmiştir, yapmıştır işte. Bu ne oğlum, buradan giriliyor mudur? Hayır, hiçbir şey bilmiyorum. Bu televizyonu yamuk yapmışlar, sonra buradan giriliyordur. Girilmiyor. Yerden girilmiyor sanırsam. Evet, tabi şey. Şey o çocuk oyunu her videonun konusu bu. VIP bir şey bir şey bir şey. Artı 15 bilmem ne bilmem ne. Oy orada bir şeyler var. Happy moddan indiren bir veleti çağırır. Şişe manzaraları neden bu kadar var? Cidden at. Oğlum bu ne? Oğlum bekle. Çok iyi. Wow, gizli yerler var. Oğlum aşırı iyi lan. Şuradan değil mi? Evet. Gizli yerler var oyunda. Bunları araştıralım. 4 dakika. Az önce 1 dakika. Şimdi daha böyle havuza şöyle yapalım. Buluruz belki bir şey daha. Bulduk bulduk bulduk. Şimdi bu bağış ye... Oğlum. Ah en iyisi. Dur şu. Heh. Bu. Bu daha iyi, bu daha iyi. Heh. Çok güzel oldu. Oğlum her yer gizli şey kaynıyor. Oğlum çok iyi ya. Bu oyuna önceden bakmıştım hani videosunu çekeyim diye. İyiymiş. Hiç böyle gizli yerlere bakmadım ama. Gizli yer varsa videoya girelim. Bir gizli yer daha buldum ve... Oğlum bu ne lan? Daha Sünger Bob yok arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor? Bunlar sen ne bakıyorsun? Ben biraz daha inceleyeceğim. Bak daha yeni kapattım. Şimdi açtım da buranın yanında burası var. Bu gökyüzü çok iyi ya. Aga oyun benim sayemde gizli yerlere evet. Evet buraya nasıl girildiğini gördüm. Buradan ilerleyip giriyormuşuz. Evet hadi buradan atlayamıyoruz. Hadi bakalım şey. Aga bu manzarayı çok kişi görmüştür aga.
Alırsın yanına birine şuraya çekirdek dedikodu bana ya. Bu kız işi de şu binayı nasıl bu kadar üç boyutlu benzettiler? Sıra bu gökyüzü çok iyiymiş. Ben de böyle bir oyun yapamam tabii. Yine de evet öyle. Diğer oyun. Bakın şimdi bu oyunu da denedim. Bu oyunu da video çekmek için. Evet, bu oyunu da denedim ve video çekmek için iyi bir video ama işte maması maması yok. Ama şu şeye çıkılmıyor ama şehir manzarası güzel mesela. Gerçek hayatta şurası Japonya, Kore. Daha burası tabi burası İstanbul'dur. İstanbul değil. Burası İstanbul olsa sevmezsiniz ama Kore olsa sevmezsiniz. Oğlum oyun çok kasıyor lan. Oğlum Big Bang ne oluyor oğlum? Evet, yes. Ne olduğunu anlamadım ama yes. Oğlum sen ne yapıyorsun? Oğlum bunu mu diyorsun? Git şuradan. Allah Allah mal. Salak gibi yanlış yaptım var ya. Acaba burada da gizli yer yoktur ya herhalde. What? Bekle lan. Şurada sanki bir şey vardı bak. O şu bak şu köşelere bir baksak mı lan? Dur bekle. Zorla biraz biraz daha ilerleyeceğim.